Merhaba sevgili dostlar. Yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Yine Çarkıfelek videosu geliyor. Çarkıfelek videosunun vol 2'si bu. Sizden çok talep geldiği için ikincisini çektik. Bu sefer daha farklı ağır cezalar var, ödüller var. Şimdi birazdan sizlere göstereceğim ne olduğunu. Ödüllerimiz yine harika, cezalarımız süper. Ekip yine aynı şekilde canavar gibi bekliyor. Videomuz mükemmel olacak. İyi seyirler dilerim. Ve dostlar, çarkıfeleğimiz hazır. Geçen seferkine nazaran şimdi ödül ceza, ödül ceza, ödül ceza diye yazdık. Burada ödüllerimiz var. Bakın. Ödülleri şu an tamamıyla göstermiyorum. Ödül kağıtlarda yazılı. Cezalar da kağıtlarda yazılı. Şimdi Genç Osman Turan kardeşim bizlere cezaları anlatsın.
Bacağı da kime çıkacak acaba?
<laughs> Tunahan'a mı acaba?
Acı sos hayatımdan daha acı.
Evet.
Pul biber. Köpük.
İnşallah Tuna'na.
İnşallah Tunağına çıkar. <laughs> Tekrardan süreriz.
Tuna'nın tıraş köpüğü yine.
Eşarp. İnşallah bu da Emre abiye çıkar. Babaannemden daha güzel olur.
<laughs> Bir de sana çıksa.
Limon suyu içebilen helal olsun.
Mideni ekşitir.
Soğan.
O da Emir'den çıksın.
Bunu niye koyduk bilmiyorum da. <laughs>
Şimdi cezalar bitti. Başka ne vardı? En önemlisi. En önemli ceza neydi?
Ayrıyeten arkadaşlar kaybeden ekibe komple yemek ısmarlıyor.
O süper. Şimdi Emir kardeşim bize ödülleri anlatacak.
Ödüllerde ilk başta cipsimiz var.
Tunahan'a versen yer.
Tunağan yem mi?
Yerim tabii ki.
Ben olsam bedava ben de yerim.
Yiyemiyorum.
Ödülü kazandıktan sonra ye.
Tabii ki.
Tabii.
Ha hep önce.
Öyle yapacağım.
Başka? Elma, portakal.
Bir adet mandalinamız var. Bir adet elmamız var. Ümit bunları niye koydu ben de bilmiyorum ama. <laughs> Hani gelip onu koydu, ağzımız tatlanır, anladım. Osman afiyetle yer. Ama çizi. Kanımız da onu da anlayacağım. Ama geldi yok elma portakal.
Hı hı.
<laughs> Yok öyle bir şey yok.
Halley var orada.
Halleyimiz var. Tunağan yer mi? Bok ye.
Yerim vallahi ya. Senin zıkkımın dibini ye.
Portakal suyumuz var.
Başka en önemlisini söyle.
En önemlisi geliyor. 1000 TL ekibe yemek ısmarlama. Ceza ödülünü. Tuna para istiyor mu yavrum?
Efendim? İstiyorum tabii ki.
Sonra.
Tamam.
1000 lirada para ödülümüz var arkadaşlar.
Hayır.
Hem ekibe yemek ısmarlama cezası var. Artık o kime çıkarsa. Bir de 1000 lira para ödülümüz var. Kime çıkarsa. Yani büyük ceza büyük ödül. Ekibe yemek ısmarlama ve 1000 lira para ödülü var. Videoya başlıyoruz inşallah. Ve şimdi ilk benle başlıyoruz. Çeviriyorum. İnşallah ödül bana gelir. Ceza gelmez. Heyecanla bekliyoruz. Bana ödül geldi.
Ödül geldi ya.
Ödül geldi, süper. İlk seferden yine bana puding çıkmıştı.
Ödülü oradan alıyor.
Ama bu sefer puding yok. Başka şeyler var. Bakın bilmiyoruz. Hatta karıştırabiliriz de. Ödül olarak fark etmez. Hangisi gelirse gelir. Sonuçta ödül.
Direkt 1000 lira gelir mi acaba ilk seferden? Bakalım.
Halle.
Halley geldi. Bakın.
Halle.
Halley geldi bana. Kamerada göstereyim. Bakın kardeşlerim, kameramanımız yok. O yüzden yani bulamıyoruz. Ekip var ama kameramanımız yok. Yanımıza kolay kolay insan bulamıyoruz. Yani sabitleyerek çekiyoruz. Kusurumuza bakmayın artık. Bir şekilde.
Halleyi sever misin?
Halle yerini çok severim. Hem nasıl?
Ama Halley bana çıktı.
Sana çıktı. Helal olsun.
Ama Ümit abi yiyecek.
Bana çıktı, kusura bakma.
Ümit abi yiyeceğim. Tabii ki.
Halley bana çıktı.
<laughs> Şimdi sıra bana geldi.
Tabii ki.
Sıra Osman kardeşime geldi. Halley'i mi yiyeyim?
Bakalım ceza mı ödül mü?
Ceza çıkar.
Ödül çıktı.
Yine ödül çıktı.
İlk defa hep cezadan yanlı gidiyordum. Bakalım. Evet, bana da cips çıktı. Cipsi ben ettim. Pınar yep mi?
Yok iyi.
Yok sen yiyeceksin.
Yok, ben yiyeceğim.
Tamam.
Tamam zaten.
Zaten.
Tunağım bize ceza çıkacak.
Ver bana.
Şimdi Tunan sıra sende,
Ceza çıkacak tabii.
Hissediyorum.
çevir bakayım.
Tamam.
Çevir bakayım.
Cips.
Halley'den yiyor.
Ben sana ne dedim? Ceza.
<laughs> Ceza.
Ceza.
Ceza gelsin.
<laughs>
Karıştır bakayım.
Allah ne çıkacaksa bakacağım.
Ne çıkacaksa bakacak zaten. Ne çıkarsa baktığına.
Aynen. Pul biber.
Abo.
<laughs>
Vallahi alerjim var.
<laughs> Bo
Az
Videoda alıcı yok.
yapacağım.
bir şey.
Tamam.
Çok çok değil zaten.
Çok değil.
Tamam.
Ağzına atacağım, tamam.
Tamam.
Hemen lup yapacağım.
Ceza geldiyse katlanacağım. Ver tamam artık. Ver. Ver, uzatma.
Nasıl, güzel mi?
Cips al, vermiyor bak.
Bu benim, bu benim.
Güzel.
Vermiyor. Çok güzel. Evet çevir Osman. Sıra Osman kardeşimde.
Hadi başlayak bakalım.
Onları kaldırabiliriz oradan. Çıkanları.
Ceza. Ben biliyorum ya.
Abo.
Tamam süper. Osman'a ceza çıktı. Bize ödül çıktı. Çok güzel. Elma mandalin.
Karıştırıyorum arkadaşlar.
Çek ve göster.
Bir tane aldım.
İnşallah ada çıkar.
Göstermeyi unuttum.
İnşallah.
İnşallah bacağı ağda çıkar. Limon suyu çıktı.
Limon suyu.
Limon suyu çıktı arkadaşlar. Bakabilirsiniz.
Ver ben göstereyim kameraya. Limon suyu çıktı. Şimdi Osman limon suyunu içecek. Harika. Tek seferde iç. Bu adam limon suyu içiyor bak, gördün mü? Bak süper.
Ya.
<laughs> Limon suyu. Sıra bende. İnşallah bana yine ödül gelir. Ceza inşallah size gelir. Tıraş köpüğü umarım bana gelmez. Ağda da gelmez. Ben de hiçbirinin gelmesini istemiyorum.
Ceza.
Ceza.
Ceza geldi.
Ceza rap yapar hostlara
Şimdi geldi mi lan bu? Ceza. Yükselen ben değilim, bak alçalan duvarlar.
Aha, aha.
Kafaya eşarp takma. Ben var ya bu videodan önce bunu bana çıkacağını ben adım Ümit gibi biliyordum.
Şöyle.
Bu eşarp çıkmanın bana çıkacağını ben adım Ümit gibi biliyordum.
Hadi bakayım abi.
Ümit eşarp değildi. Ağdaş çıksaydı.
Vallahi o daha kötü.
<laughs>
Eşarbımı yan bağlama.
Eşarbını yan bağlama.
Nasıl dağacağımı da bilmiyorum ama.
<laughs>
Yukarıdan aşağıdan indir abi, gelin gibi olsun.
Yeter, boğulacağım.
Ümit, babaannemden yakışıklı oldu.
Hadi devam.
Video eşarpla devam ediyor Ümit abimiz arkadaşlar.
Aynen. Çevir.
Şimdi sıra bende.
Sen de abi.
Bakalım. Ödül mü ceza mı?
Ceza.
Ceza geldi.
<laughs> Şu A'danın sana çıkması yok mu?
<laughs> Ceza geldi. Çek. İnşallah o ağda bana gelmez. Soğan çıksa önemli değil, acı sos da çıksa önemli değil.
Aynen.
Aynen.
Olabilir.
Eşarbımı.
Olabilir tabii ki.
Zaten.
Bakayım, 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 bakayım.
Yok ben kabul etmiyorum.
Bakayım,
Yok
A'da mı çıktı?
bakayım, bakayım.
ama.
A'da mı?
Bak. Bacağı da.
<laughs>
Bacağı da sana çıktı.
Oo, en sevdiğim.
Tamam, süper. Ver bana.
Tuna heyecanlandı.
Ver bana. Ben açacağım.
Bacağımı mı?
Yok. Bu ağdayı da hiçbirimiz kullanmayı bilmiyoruz. Nasıl olur bilmem de. Ha.
Sen bacağını hazırla abi.
Kokusunu hiç sevmedim. Evet. İki tane mi?
Bir tane.
İki tane.
Bir tane dedik.
İki tane dedik. İki tane.
Yok vallahi bir tane dedik.
İki tane.
Yok bir tane.
İki tane demedik mi?
İki tane, iki tane olsun abi.
İki tane.
Yok bir tane dedik oğlum.
Tamam, iki tane iyi. İki tane iyi.
Yok yok bir tane.
İki tane.
Bir
Arkadaşlar
İki tane bak, başka yok.
tane.
İki tane.
bacağa bakabilirsiniz.
Yok vallahi bir tane dedik.
İki tane dedim bak. Özellikle söyledim. İki tane.
Yok özellikle bir
Yok bak.
Arkadaşlar bacağa bakabilirsiniz.
tane dedik.
İki tane. Bak gerçek iki tane dedim.
Vallahi bir tane dedik.
Bak yemin ettirme bana.
Ya tamam iki tane olsun ya.
Tamam.
Yok
İki tane dur.
Tam bir
tamam bir tane olsun.
Tamam bak, fazla yapıştırmayacağım.
tane olsun hadi.
Dur. Bu nasıl yapışıyor?
Bacağa bakabilirsiniz arkadaşlar. Belgrad ormanları gibi aynı.
Hem de kıllı bacak.
Bunu şöyle ısıtıyorlar galiba.
Reklamda öyle var.
Reklamlarda öyle.
Direkt.
Evet.
<laughs> Bu nasıl oluyor
Çekmeli.
Ne
ya?
Yarın ben yarın
anladık ki biz bu işte.
Vallahi.
Gene büyük ceza bana çıktı.
çarşıya çıkacağım.
Oğlum bunun ne tarafını yapıştı? Bu iki tane mi oluyor açıldığında?
He işte o bir tane
Öyle mi?
Tamam ikili işte, iki tane yapak abi.
oluyor.
Tamam.
Tamam işte.
Al şunu. İki tane süper.
Ama hemen çekmen lazım.
Yok çekmeyecek. Zaten çekerken sana söyleyecek, tamam mı? Bak. Yapıştır.
Yok yok. Şeyi.
Dur şöyle ısıt ya. Bak.
Bak iyice de yapıştır diyor ki.
Tamam.
Lan kıllar gözüktü kıllar kıllar.
<laughs> Kıllar gözükecek tabii. Bu yeter. Şunu da yüzüne yapıştırsak olurdu da.
He.
Neyse.
Hadi başlayalım.
Hadi A'da.
Hazır mısın abi? Arkadaşlar bu sizin için.
Allah!
<laughs>
Kıl kalmadı bacım.
Kıllar gitti bacağındaki.
Tavuğunkine döndü.
Bacağında kıl kalmadı. Dur diğerini ben çekeyim. Şunu da koyabilirsin. Hatta bundan iki tane daha yapsak olurdu sana da.
Tunahan.
Neyse.
Evet.
Olabilir.
Olabilir.
Tunahan.
Aynen.
Aynen.
Zaten.
Zaten.
Şunu da şuraya koyalım. Bak bunu da ben çekiyorum. Tunahan sen çek. Sen çek bunu hadi. Bir anda.
Yok yok.
Bir
Gel.
Çek çek
anda çek hadi.
Yok yok.
bir anda çek hadi.
Hadi bir anda çek. Bak. Oğlum öyle olur mu ya?
<laughs> Lan oğlum ya.
Bir anda çekil.
<laughs> Hiçbir şey
Adamın canını
Bozdu ya.
hissetmedim.
acıttın ya.
<laughs> Vallahi hiçbir şey hissetmedim.
Bak kılları görüyor musun? Kılları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde.
Pınar aferin lan benden ol.
Şuraya bırak.
At oraya. Tamam.
Yok senden aldım.
Sıra kimde? Tunahan'da.
Ben de.
Çevir. İnşallah sana ceza çıkar.
Çıkmaz.
İnşallah. Ödül geldi.
Ödül çıktı.
Vah. Çek. Ödül burada mı?
Ödül onda.
Çek ödülü.
Çekin.
Ne kaldı ki sana elma çıkar inşallah.
İnşallah elma çıkar.
Bu videoda şansın yaver gidiyor. Hadi tıraş köpüğü sana çıkmadı.
Tıraş köpüğü bana çıkmaz.
Vay arkadaş meyve suyu çıktı ya. Oğlum sende nasıl bir şans var lan? Al.
Şans var. Yavaş çektim bu arada.
Meyve suyu çıktı sana ya. Çevir Osman.
Ama meyve suyu içerim.
Şu acı sos bana çıksaydı hiç önemli değildi var ya. Yazma çıktı bana.
Bana ağdayla yazma çıkmadı ya, diğerleri çıksın.
Arkadaşlar bana meyve suyu çıktı.
Sıkıntı değil.
Teşekkürler abi.
Hayırlı olsun.
Aynen.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Daha iyi anlatılamazdı.
Çevir. Bakalım ödül mü ceza mı?
Ödül.
Ödül geldi.
Ödül. Yine ödül. Yine ödül çek. Biberi kaldırdık. Ağdayı da kaldırdık.
Arkadaşlar size bakarak çekiyorum. Bakmadan.
1000 TL Osman'a gitti.
Olacaklar önceden hissediyor ya.
<laughs>
1000 TL Osman kardeşim kazandı. 1000 TL'sini ona veriyoruz. Büyük ödül ona çıktı ilk baştan. Videonun sonlarına doğru çıksaydı keşke.
<laughs> Böyle olacağını da hissettiydim
Cidden verdin mi?
Gördüğünüz gibi.
zaten.
Osman paralara bak, sahte mi gerçek mi?
Şimdi sıra bende. Ben çeviriyorum. İnşallah ceza çıkmaz bana.
Vereyim mi sana?
He.
Ceza çıkar zaten illaki
Olmaz.
Ne?
bunlardan biri. Aha yine ceza.
Aha ceza.
Yine ceza geldi var ya.
Aba. Hadi tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü inşallah çıkmaz. Soğan çıksın, biber çıksın. Fazla kalmadı ki zaten ceza. 3 tane ceza kaldı.
İnşallah köpük çıkar.
Tıraş köpüğü hadi.
Bence köpük çıkacak ya.
Bana da öyle geliyor.
Yok. Tüm ekibe yemek ısmarlan. Bu daha kötü ceza.
Oo!
Keşke tıraş köpüğü çıksaydı bu yemek
Oho!
Aa!
çıkmasaydı. Tüm ekibe yemek ısmarlama.
O da Ümit'e çıktı.
Adama 1000 lira çıktı, bana yemek ısmarlama çıktı ya. Şansa bak. Sıra sende.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi sıra bende.
Çevir.
Çevir abi.
Bende mi sende mi?
Sen de.
Ha tamam bende.
Gene sıra karışıyor. Geçen videoda gibi.
Ceza.
Ceza geldi.
Aha.
Ceza geldi. Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü ise ben süreceğim sana.
Hadi bakayım abi.
Bu sefer ben süreceğim. Çek. Çek. Yine Tunahan'a mı çıkacak? Ne yapacak? Keşke baştan çıksa suratım bembeyaz olsaydı yine.
Evet. Doğru.
Ben şu yazmayı çıkartsam.
Hı, çıkar bence de.
Çıkarayım mı?
Evet.
Ha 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 ha.
Ne çıktı?
En sevdiğim. Kuru soğan.
<laughs> Tamam ben şunu çıkarayım artık yeter. <clears throat> Hepsini yiyeceksin ha.
Yiyorum işte yavaş yavaş.
Tamam bekleyelim. Meyve suyu nasıl? İyi mi?
Meyve suyu güzel oldu.
Beğendin mi?
Beğendim tabii ki.
Bedava sirke baldan tatlıdır demişler.
Doğru, tatlı derler.
Aynen. Sen de bedava olduğu için yiyorsun.
Aynen.
Al soğan da ye.
Yok.
Allah.
Soğan sevmez misin?
<laughs>
Yok, sevmem.
Meyve suyu nasıl?
Geçen videoda
Meyve suyu güzel.
Tabii.
sarımsak yedin.
Sarımsak yedim tabii ki. Sarımsağa bayılırım.
Tamam hadi bir yandan çevirelim.
Bir yandan çevir Tuna.
Çevir bana.
Ama
Hadi ceza.
Ödül.
Ödül geldi. Ödül geldi.
Bir tık daha hızlı çevirseydin de beni kurtarsaydın ya.
tabii.
Vallahi. Kurtaramadık, daha 3 tane ceza var. Aç artık.
Açtım.
Bugün açıksın.
Aha.
Çizi.
Çizi.
Çizi çıktı.
Aha. Tuna bu benim olsun mu?
İçeceği boşuna içtin.
Yok.
Bedavadan karnını doyuruyor arkadaşlar.
Ya.
Çizi.
Vallahi karnını doyuruyor bu adam videolarda var ya.
Çizi. Hep şansıma çıkar.
Vallahi nasıl şanslı adamsın.
Bunu sonuna yerim valla.
Tamam sonra iyi cebine koy.
Tamam sonra.
Tamam.
Orada dursun. Çevir Osman.
Tamam.
Şimdi sıra Osman'da tekrar.
Hadi bir ceza. Ha, tıraş köpüğü mü geliyor?
Gene ceza geldi. İnşallah. Tıraş köpüğü gelse harika olur.
Tıraş köpüğü mü geliyor?
Kafayı yiyeceğim ya.
Ha.
Neyse şunu aldım.
Tuna'nın var ya çıktığı zaman o iyi oluyordu ya.
Evet.
Ben bakmıyorum.
Süper. Aha yüze tıraş köpüğü.
<laughs> Ben biliyorum.
Vallahi ama.
Yüze köpük sürme.
İçime doğdu.
Yüze köpük sürme.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Harika. Yüze köpük sürme.
Abi
Gel.
Sakal da yok.
sadece 100 alın saç yok haberiniz.
Tamam. Masaj yapacağım bir nevi. He?
Arkadaşlar görüyorsunuz işte.
Seni göremiyorlar. Görüyorlar da seni
Evet.
He?
göremiyorlar.
Bak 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 bak.
Doğru.
Köpürt köpürt.
İyice güzelce sür. Bu köpük Tunahan'a iyi yakışıyordu ya.
Yok.
Vallahi ya.
Yok.
Bak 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 bak. Tuna gel sen de yap, bu sana yapıyordu gel.
He he. Yaptıydı bana.
Gel. İntikam soğuk yenen yemek.
Doğru.
Abi dudağım ne alaka ya?
Al Tuna.
Alayım.
Işıkta sen yap. Sağına soluna yukarı doğru.
Alnına yap, alnına.
Alnına alnına alnına.
Anlama yok anlama ya.
Alnına yap, alnına.
Alnına alnına.
Alnına yap.
Tamam.
O sana yaptı.
O bana yaptı tabii ki.
He.
Bölüşme zamanı.
Bir dakika ben yapacağım ya, sıkıldım.
Bak bak dur.
Ödeşme zamanı mı?
Sıkıldım.
Evet.
Ver bana. Sıkıldım, siz yapamıyorsunuz ya. Bak.
Bittik ya.
Bak.
Ha.
Ha şöyle alnına süreceğim bak. Şöyle. Gördün mü? Gözüne böyle sürmeden hiç berberlik yapmamışsınız.
<laughs>
Gördün mü? Ha.
Ben adamın dudağına sürdüm, sen ne diyorsun?
Ruj mu abi bu ya?
Tamam. Güzel oldu. Biraz daha alnına süreyim. Tuna'nın saçına da sürdük de neyse senin saçına sürmeyek hadi.
Videoya böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynı şekilde devam.
Ha?
Şimdi sıra bende mi? Sıra sende.
Yo sende. Yo adamın hakkını yeme sende.
Sıra sende. Hadi bakalım inşallah ödül gelir.
Bir ceza.
Hadi ödül gelir. Şu jelibon bana gelse. Jelibon, jelibon, jelibon.
Ceza.
Ceza.
Ceza geldi ya yine.
İşte gel.
Vallahi. İyi de ne geldi?
Ha, tek
Başka ceza kalmadı ki.
Başka
başka ceza kalmadı
Abi
ceza kalmadığı için
ki.
o acı sos bana geldi var ya.
Acı sos.
acı sos.
Acı sos bana geldi. Açayım göstereyim.
Ümit senin de bugün hiç şansın yok. Ekibe yemek ısmarlama.
Vallahi. Köhne acı sos.
Acı sos.
Acı sos bana geldi. Çok koyma, çok koyma. Çok koyma. Bu gerçekten acı ha, jalapeno biberi. Biraz daha koyabilirim.
İyi mi?
İyi iyi yeter. Yeter yeter. Yeter. Fazlasına gerek yok, yeter.
Aynı.
Aynı.
Aynen.
Zaten.
Bu gerçekten
Zaten.
Olabilir.
Olabilir.
yani 10.000 Scoville mi öyle bir şey.
Olamaz mı?
Olamaz.
Üşüyorum.
Bir şey yok.
Ver.
Köpük sürüldü.
1000 lira gerçek,
Ver.
Hazır mısın?
1000 lira gerçek mi aldın?
Ver, hazırım.
Hazır mısın?
He lan benim oldu.
Hazırım.
Senin.
Cebime koydum.
Baba Osman sen olaya bak.
Hazırım ver.
Bak.
Hazırım.
Baba.
Para ver.
Ver artık.
Olmaz.
200 lirasını ver.
Oo.
<clears throat>
Su ver su.
Su verek.
Su ver.
<laughs> Yandı.
<laughs> Su ver hemen.
Su ver. Aslında içmememiz lazım da.
Ümit abinin yüzünden düşen bin parça arkadaşlar.
<laughs> Şimdi sıra bana geldi.
Ceza kalmadı ki. Hep ödül, ödül.
Ödül var.
Hep ödül var.
Şimdi ceza çıkarsa da ödül mü alacak?
Diğerine geçecek. Bir sonrakine geçecek.
Hadi bakalım.
Sadece ödül kaldı. Ceza. Tekrar bir sonrakine geç. Çevir Tuna.
Şimdi Tuna çevir
Çevir.
Ben çevireyim.
abi.
Cezalar erken bitti. Bu şekilde de iyi olmadı.
Tuna yentiye bitirirse çevirecek. Ödül.
Ödül.
Öyle.
Buna da hep ödül çıkıyor ya.
Vallahi nasıl şansın.
Vallahi ya.
Hep yiyecekler sana çıktı Tuna.
Hep yiyecekler bana çıktı tabii ki.
Lan elma çıksın da bari.
Elma çıktı.
Mandalina bağırasın.
Mandalina sonrası zaten.
Sana elma çıkacak var ya. Mandalina çıktı.
Lan mandalina çıktı ya.
Mandalina çık.
Mandalina çıktı. Mandalina.
Lan Tuna.
Mandalina.
Mandalina.
Bunu da yiyeceğim.
Sonra yerim zaten karnım şişti vallahi.
Yok şimdi yiyeceğim.
Neyse sonra yesin şimdi.
Meyve suyunu içtim,
<laughs> Adam karnım
Hadi çevir.
benim de karnım şişer.
şişti diyor.
Doğru.
Çevir Osman. Adam stokluyor şey gibi, sincap gibi.
Bundan sonra çevirsek ne olur? Ceza çıktı da.
Ödül geldi.
Aha ödül.
Ödül geldi. Çek.
Ya elma ya jelibon. Başka bir şey kalmadı ki.
He.
Çıksa nasıl yiyeceğim? Dudağıma kadar boyar.
<laughs>
Jelibon çıktı arkadaşlar.
Jelibon kazandı.
Ümit abi gösterebilirsin.
Jelibon. Bak videoda demiştim.
Ümit abi.
Osman afiyetle yer bunu demiştim.
Jelibon. Emir'in kalbi temizmiş, söylediği çıktı.
Jelibon çıktı arkadaşlar. Sonra yiyeceğim. Şu an yiyemiyorum.
Maalesef benim sayemde.
Bana gene ceza çıktı. Ceza kalmadı artık ya. Valla çevirmeye gerek yok.
Sıra bende.
Sana da ceza çıktı.
Bana da ceza. Demek ki iyi
Çevir.
Çevir Tuna.
ki oynamamışız.
Çevir. Yani iyi ki cezalar bitmiş. Gene ceza.
Hayret ilk defa.
Çevir.
Siz çevirmesini bilmiyor.
Gene ceza.
<laughs>
<laughs>
Yine ceza.
Ceza.
Sabaha kadar buradayız arkadaşlar. Yine <laughs> tekrardan.
Ters çevir. Ters çevirdin oğlum.
Dur sıra bendeydi ama.
Tamam çevir. Bu elma, bir tane elmayı bekliyor.
<laughs>
Bir tane elma kime çıkacak diyor. Gene ceza.
Gene ceza.
Çevir. Çevir.
Çevir Tuna.
Oğlum elma, portakal hepsi sana geldi lan.
Çevirin. Doğru söylüyorsun abi, bana geldi.
Halden daha zenginsin.
Doğru.
Gene ceza geldi.
Allah Allah.
Tüm hali marketi topladın.
Doğru.
Ödül geldi.
Hele şükür.
Sonunda.
Elmayı Osman kardeşim kazandı.
Elmayı aldım arkadaşlar. Bunu da şu an için yiyemiyorum. Sonra yiyeceğim.
Yiyemez tabii. <laughs> Tipine baksana. <laughs> Tuna'dan daha yakışıklı oldu.
Kardeşlerim, hepimiz de cezamızı da ödülümüzü de
Sen benimkini yaparsın he. Ödeştik seninle.
Ödeştik değil mi?
aldık.
Evet.
Aynen.
Bazılarımız cips,
Aynen.
Zaten
bazılarımız acı, bazılarımız
Zaten.
olabilir.
Olabilir.
jelibon, ağda hepsi geldi.
Ağda.
Şimdi 1000 lira para ödülünü Osman kardeşim kazandı. Benim cezam var bir tane çekmediğim. O da ekibe yemek ısmarlama. Şimdi yemeğe gidiyoruz birlikte. Onun videosunu size paylaşacağım. İzleyebilirsiniz. Kardeşlerim maalesef yemek cezası bana çıktı. Yemeği ben ödemek zorunda kaldım. Düşüncelerim bu kadar. Sizlere afiyet olsun. Tunağım burada, Emir burada.
Ümidim sağ olsun.
Şimdi yemeğimiz gelecek. Birlikte yiyeceğiz. Kardeşlerim bakın menümüz geldi. Birlikte yiyeceğiz. Hakkınızı helal edin yemeğe gösterdiğimden dolayı ama göstermek zorundaydım videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.